Merhabalar, Gündem Özel TV izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Hatay'dayız, Güzide ilçesi Antakya'dayız. Gıda sektörünün öncü firmalarından Taç Kafe'nin konuğu olduk. Karşımda işletme yetkilimiz Tamer Bey bulunuyor. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz mekanımıza.
Teşekkür ediyoruz Tamer Bey. Tabii ki verdiğimiz hizmetlerden ve en önemlisi lezzetlerimizden bahsedeceğiz. Ama öncelikle sizleri tanıyalım. Sektörle tanışma hikayenizi merak ediyoruz.
Evet, başka bir meslekteyken hayalim olan nargile kafe işletmeciliğini denemek istedim. Denedik ve mutluyuz.
Ne kadar süredir bu iş altında hizmet veriyorsunuz?
Ortalama 8 yıldır.
8 yıldır dile kolay artık bu bölgedeyiz. Çevre tarafından bilinen bir mekan haline geldik.
Evet.
Burada ağaçların, çiçeklerin ortasında keyifli vakit geçirebileceğiniz bir alan yarattık. Peki kapasitemiz ne?
Kapasitemiz ortalama olarak 90 masamız var. Bunların içinde 4, 5 ve büyük aileler için 8-10 kişilik masalarımız var.
Evet. Bu noktada 365 kişiyi aynı anda ağırlayabiliriz, değil mi?
Senenin her gününe anlık olarak 365 kişi olabilir, evet.
Harikasınız. Onun yanı sıra menülerimizden de bahsetmek istiyorum.
Evet.
Yalnızca bu mekanı değil, aynı zamanda menüler için de gelenler var.
Çeşitli yiyecekler, içecekler, daha doğrusu şöyle diyelim, alkolsüz her türlü yiyecek, içecek ortalama olarak vardır. Ayrıca mekanımızın içinde, mutfağımızın haricinde fırınımız var. Fırınımızda pizza, poğaça tarzı, her çeşit poğaça tarzı yapmaktayız.
Unlu mamuller olarak sunuyoruz.
Aynen, unlu mamuller, evet.
Ve bu konuda hızlı bir el işçiliği söz konusu.
Aynen.
Sıcak sıcak servisimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Onun yanı sıra böyle farklı aperatifler de var.
Evet, doğrudur. Çoğu yerde olmayan içecekler, hatta ilk gelen müşterilerimize tavsiye edip de sunup çok beğendirebildiğimiz içeceklerimiz de var.
Bunları deniyoruz galiba. Önce insanların görüşüne sunuyoruz.
Aynen, doğrudur.
Sonrasında menüye ekliyoruz.
Önce biz deniyoruz, sonra insanların görüşüne sunuyoruz. Beğeni oranı yüksek oldukça Anında menümüze yansıtıyoruz.
Harikasınız. Bu noktada emek verdiğiniz de belli oluyor açıkçası. Peki biliyorsunuz bu sektörde farklı isimler de var.
Evet. Hı hı.
Sizi bunlardan ayıran etken ne olabilir Tamer Bey?
Ne olabilir? Her şeyimizin doğal ve organik olması.
Menülerimize yine söz geçirmiş oluyoruz bu noktada.
Aynen doğrudur.
Her şeyin doğal, organik olması, aynı zamanda çok rahat bir alanda olmamız da tabii ki.
Evet, doğrudur.
Merkezi bir konumdayız.
Hı hı.
Adresimizden söz edelim.
Adresimiz kısaca şöyle daha güzel, mantıklı olur diye düşünüyorum. Antakya Prime Mall AVM karşısı TAÇ Nargile Kafe Aile Çay Bahçesi diyelim. Normal olarak da Şükrü Balcı, Akasya Mahallesi Şükrü Balcı Caddesi 147 bölü Taksim B.
Aynı zamanda iddialı olduğunuz bir konu daha var. Ondan da bahsetmeden geçmeyelim. Nargile.
İçeceklerde, yiyeceklerde olduğu gibi nargilede de iddia ediyoruz. Antakya'da diyebiliriz, Hatay'da diyebiliriz. En orijinal tütün, nargile ve kömürü biz kullandığımızı iddia ediyorum.
Burada kaliteli bir hizmette sunduğumuzu temin ettik. Aynı zamanda ekran altında geçecek olan telefon numaraları aracılığıyla da Tamer Bey'e ve ekip arkadaşlarına ulaşım sağlayabilirler.
Evet.
Bu mekanı her türlü değerlendiriyoruz. Büyük siparişlerde, düğünlerde, davetlerde yine bize başvurabilirler deyip eklemiş olalım.
Evet. Doğum günü de diyebiliriz.
Harikasınız. Peki, çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk oldunuz.
Rica ederim, rica ederim.
Bize bu değerli bilgileri paylaştınız. Son sözlerinizi alalım. Buradan meraklı izleyicilerimize mekan hakkında neler söylemek istersiniz?
Hiçbir şey söyleyemiyorum. Kısa ve öz. Bir kere deneyin, bağımlı olacaksınız diyorum.
Teşekkür ediyoruz tekrardan. Evet sevgili Gündem Özel TV, Akdeniz Haber TV izleyicileri, Tamer Bey ile işletmesi hakkında karşılıklı sohbet ettik.
Rica ederim.
Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.